Merhaba, ben Buket Dinsever. Tabuya hoş geldin. Tabularını yıkmaya hazır mısın? Bugün Candida tedavisinde, yani Candida ile mücadelede kullandığım bitkisel yöntemlerden bahsetmek istiyorum. Daha önce Candida tedavisinde geçirdiğim süreci anlatan iki tane video çekmiştim. Eğer o videoları izlemediyseniz önce o iki videoyu izlemenizi, daha sonra videoyu izlemenizi öneriyorum. Çünkü o iki videoda birincisinin başlığı Candida mantarından 8 ayda nasıl kurtuldum idi. Orada bütün sürecimi aslında genel olarak özetlediğim bir videoydu. Bu videodan sonra beslenmekle ilgili çok soru geldiği için ayrıca Candida diyetimde ne yedim ne yemedim başlıklı ikinci bir video çekmiştim. O video daha çok beslenme üzerineydi. Birincisi daha geneldi, ikincisi beslenme üzerineydi. Ve yine sorular gelince fark ettim ki Candida diyetimde kullandığım bitkisel yöntemler de aslında vardı. Tedavi sürecini hızlandırdığını düşündüğüm, öyle duyduğum, öyle bildiğim. Bir kısmından bahsetmiştim videolarda, bir kısmından bahsetmemiştim. Onunla ilgili de toplu bir video olsun istedim. Çünkü gerçekten bu Candida mantarıyla mücadele konusunda beslenme çok önemli. Hatta birinci sırada zaten. Ama onun dışında kullandığımız fitoterapi olarak da geçen bitkisel yöntemlerin de önemli olduğunu düşünüyorum ve tedavi sürecimde etkili olduklarını düşünüyorum. Ben bunları nasıl kullanma kararı aldım? Kısaca söyleyeyim. Candida tedavisi geçiren kişilerle çok sık bu araştırma yaparak sorma imkanım oldu ve genel olarak ortak olarak yaptıklarını derlediğimde karar aldım. Aynı zamanda aktardan bir şey almaya gittiğimde sohbet açıldığında önerdikleri oldu. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Genel olarak hadi gelin konuşalım. 8 aylık bu Candida mantarıyla mücadelemde fitoterapi anlamında bitkisel yöntemlerde neler kullandım? Öncelikle her iki videomda da vurguladığım gibi ben en önemli aslında mücadelede benim yardımcım olduğunu düşündüğüm defne tohumundan bahsetmek istiyorum. Defne tohumu böyle zeytin çekirdeğine <laughs> benziyor görsel olarak. Genel olarak zaten yaptığım araştırmalarda defne tohumunun Candida mantarı tedavisinde çok etkili olduğu söyleniyordu ve ben Candida ile mücadele ettim ve bunu yendim diyen pek çok arkadaşımı tanıdım. Ortak olarak bakıyorum ki defne tohumu tüketmişler. En çok aslında karşıma defne tohumu çıktı araştırma yaptığım sırada. Dolayısıyla defne tohumu benim Candida ile mücadelemin başından sonuna kadar hep vardı. Hep vardı ve hala kullanıyorum. Her sabah hala kullanıyorum. Çünkü sanki böyle psikolojik belki de bilmiyorum. Onu kullanmazsam eğer başa dönecekmişim gibi hissediyorum. Dediğim gibi bu sadece psikolojik bir şey. O yüzden de ben hala her sabah uyanınca anlatacağım şimdi nasıl kullandığımı.
defne tohumu çiğniyorum. Bir tane çiğniyorum artık ama çiğniyorum. Dediğim gibi bu sadece kendim içgüdüsel olarak yaptığım bir şey. Yani bittikten sonra da kullanacaksınız diye bir şey yok. Ben sanki kullanmazsam başa dönecekmiş gibi hissettiğim için hala defne tohumu çiğniyorum arkadaşlar. Şimdi birinci sırada defne tohumu vardı. Defne tohumunu nasıl kullandım? Defne tohumunu hep aynı şekilde öneriliyor. Sabahları öneriliyor. Uyanınca aç karnına kahvaltıdan yarım saat veya bir saat önce kullanılması öneriliyor. Genelde 2 tane çiğnenmesi gerektiği söyleniyor. Ben birle başlamıştım çünkü ben nasıl bir etki yaratacağını bilmiyordum. Denemek istedim. Birle başladım. Bir süre bir tane çiğnedim. Daha sonra 2'ye çıktım ve 2'den devam ettim. Her sabah 2 diyelim biz şu anda. 2 tane defne tohumunu çiğniyorum güzelce ve sonra onu yutuyorum. Ama bol suyla, yani 2 bardak, 3 bardak suyla içebildiğiniz kadar. Bir olmasın, yani en az 2 olsun. Bana hep o şekilde söylenmişti. Bol suyla 2 bardak, 3 bardak gibi suyla sabahları beslenme olarak ilk ağzıma giren şey defne tohumuydu ve defne tohumuyla çiğnedim 2 tanesini. 2 bardak, 3 bardak içebildiğim kadar su içiyordum ve en az yarım saat hiçbir şey yemiyordum. Genelde yapabiliyorsam 1 saat ama her zaman 1 saat mümkün olmuyordu ama en az yarım saat hiçbir şey yememeye özen gösteriyordum. Defne tohumu kullanacaksak yani sabah olmalı. Besin olarak ağzımıza giren ilk şey olmalı. Çiğniyoruz güzelce ve yutuyoruz ve bol su olmalı ve tükettikten sonra yarım saat, bir saat yemek yemememiz gerekiyor. Bu birincisi. Kandida diyetimle mücadelemde baştan sona kadar defne tohumu vardı. İkincisi elma sirkesi. Elma sirkesi zaten benim öncesinde de kullandığım Ayurveda ile danışmamda başlamıştı aslında. Bazen limonlu su olarak, bazen elma sirkeli su olarak değişse de her sabah oluyordu. Ben her sabahları kahvaltıdan önce ya limon suyu ya da elma sirkesini ılık suya katarak zaten içiyordum aç karnına. Şimdi bunu defne tohumu da girince arka arka yapamadım arkadaşlar. Aslında ben direkt zaten su içiyoruz ya defne tohumuyla. Bunun bir tanesi elma sirkeli su olsun dedim. Ben de çok ciddi mide bulantısı yaptı. Siz de yapmayabilir. Ya ben defne tohumundan hemen sonra elma sirkeli su içemedim ve kusacak gibi oluyordu. Midem çok bulanıyordu. O yüzden onunla biraz ara verme ihtiyacı duydum. Kahvaltıdan hemen önce, yani defne tohumunu çiğniyordum bol suyla. Yarım saat sonra veya bir saat sonra kahvaltı yapıyordum. Kahvaltıdan hemen önce elma sirkeli suyumu, onda bir bardak ılık suya bir tatlı kaşığı elma sirkesi. Elma sirkesini ben kendim yapıyordum. Kendi yaptığım elma sirkesine bir yemek kaşığı da koyabilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı koydum hep. Bir tatlı kaşığı ılık bir bardak suya kahvaltıdan sonra önce tüketip sonra kahvaltı yapıyordum. Yani defne tohumunu çiğnedim yarım saat bir saat kahvaltı öncesi.
Elma sirkeli suyumu içip sonra kahvaltımı yapıyordum. Elma sirkesi de benim hep Candida diyetimle mücadelemde baştan sona kullandığım bitkisel yöntemlerden biriydi. Onun dışında ne kullandım? Bana karanfil yağını söylemişlerdi. Yine çok etkili olduğunu duymuştum. Bir güvenli olduğunu düşündüğüm bir markadan karanfil yağı tükettim ama bunu seçerken şöyle bir dikkat etmeniz gerekiyor. Aktar'daki 10-15 liralık yağların çoğu zaten içime uygun değil ve çok da sağlıklı ve saf değil, öyle söyleyeyim. İyi, gerçekten bu işi yapan aromatik bir yağlarla konusunda uzmanlaşmış bir firma seçip oradan seçim yapmanız gerekiyor. Çünkü tükettiğiniz bir şey. Bu önemli ve ben karanfil yağını da bu şekilde tükettim ama benim kullandığım içime uygun mu diye defalarca kez sordum. Evet dediler. Çok fazla keskin mi diyeyim, yoğun mu diyeyim, karanfilin kendi acısı. Zaten karanfili kendimiz çiğnediğimizde de ağzımız uyuşuyor. Çok yoğundu. Onu bir bardak suya bir damla damlattığım halde içerken dudaklarım uyuşuyordu, şişiyordu, boğazım yutarken tahriş oluyordu. En fazla zaten 15 gün kullanılması gerektiğini söylemişlerdi bana. Ben 15 gün denedim. 15 gün boyunca bir bardak suya bir damla karanfil yağı damlatarak, onun işte öğlen sıralarına denk geliyordu ya da akşamüstüne denk geliyordu. Tükettim 15 gün boyunca ama benim boğazımı çok tahriş etti. O yüzden tavsiye eder miyim? İşe yaramış mıdır? Soru işareti, onu bilmiyorum. Ama onu kullandıktan bir süre sonra da hala tükürük testim çok temiz çıkmamıştı. Bilmiyorum onun işe yarayıp yaramadığını ama çok boğazımı tahriş ettiği için hani bir daha kullanır mıydım? Kullanmazdım muhtemelen. Ama dediğim gibi belki benim kullandığım yağ ile alakalıdır, onu da bilmiyorum. Markasını zaten hiç hatırlamıyorum. Onun dışında ne kullandım? Aktar'dan yine defne tohumunu alırken aktar neden aldığımı sormuştu, söylemiştim. Onun için çok daha etkili bir yöntem var dedi. Nedir dedim. Sarımsak dedi. Akşamları sarımsağı tek bir dişi kürdanla deliyorsun. Yatmadan hemen önce onu yutuyorsun. Yine bir bardak suyla ve o şekilde uyuyorsun demişti. Denedim, bir hafta deneyebildim. Onu da yutarken çok zorlanıyordum. Mümkün olunca küçük bir diş seçmeme rağmen. Bir de onun şekilde yatıp uyumak da bana kendimi çok iyi hissettirmedi. Belki psikoloji bilmiyorum ama bana aktar çok etkili olduğunu söylemişti. Belli bir kullanım süresi var mı dedim. Yok, istediğin kadar kullanabilirsin. Sarımsak bu zaten, yemiyor musun dedi. Yani mantıklı olabilir. Bir hafta boyunca aynı şekilde kürdanla delip hap yutar gibi bir bardak suyla yutup o şekilde uyudum. Ama bir haftadan sonra ben bunun devamını getiremedim. Hani aklınızda olsun, sizler kullanmak isterseniz ekleyebilirsiniz. Son olarak Hindistan cevizi yağı, kaprilik asit ve laurik asit içerdiği için çok öneriliyordu. Ben de yine ara öğün gibi öğlen bir tatlı kaşığı alıp ağzıma onu atıp Emiyordum diyebilirim. Yani tamamen tüketene kadar ağzımda dolaştırıyordum ve sonra onu dolaştırıyordum dedim, ağzıma tutuyordum. Emiyordum diyebilirim. Sonra zaten geliyor gidiyor bir yer. Bir süre sonra karışıyor. Bir tatlı kaşığında hemen hemen her gün Hindistan cevizi yağı kullandım diyebilirim. Yani arada unuttum, atladığım günler de olsa çoğunlukla kullandım. Düzenli olarak yaptıklarım yani defne tohumu, Hindistan cevizi ve elma sirkesi. Onun dışında ara ara karanfil yağını ve sarımsak çok kısa dönemlerle denedim. Bunlar benim Candida diyetimde kullandığım fitoterapi olarak adlandırabileceğimiz bitkisel yöntemlerim. Siz de bunları araştırabilirsiniz. Size uygun olanları seçebilirsiniz. Çetin bir mücadele ama pes etmemeniz gerekiyor. Ben başardım, siz de başarabilirsiniz.